Arkadaşlar merhabalar. Sınav sürecinde ne yapacağız, nasıl çalışacağız? Bunlar hakkında kısa videolarımız gelsin. Şimdi bir sınavda başarılı olmak istiyorsak önce hep şu söylenir. Plan program yapalım. Evet yapalım ama daha öncesi var. İnanmadan hiçbir şeyi başarma şansımız yok. Önce inanalım arkadaşlar. Şimdi birilerinin, etrafınızdaki insanların, annenizin, babanızın, eşinizin, dostunuzun, arkadaşınızın size inanması önemli. Ama mühim olan sizin kendinize inanmanız ve kendinize sınav sürecinde muhakkak ki inanın ve güvenin. Çünkü buraya kadar siz kendiniz geldiniz. Eğer bir sınavın eşiğindeyseniz, örneğin KPSS'nin eşiğindeyseniz şu ana kadar yüzlerce sınavı aşıp son noktaya geldiniz. Dolayısıyla bir sınavınız var, son engeliniz var. Bu engeli de yine aşacak olan sizsiniz. O yüzden önce kendinize inanın, kendinize güvenin. Beraberinde neler yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Kendinize inanın ki başarılı olasınız.